Mal ve hizmet kartlarını açtıktan sonra A maddesinde 01.03.2020 dönem başı mal mevcudu 25.258 TL'dir. Buna göre dönem başı mal mevcudu devir fişini kaydediniz ve açıklama düşülmüş gider işlemleri, gider girişi, belge türü devir seçiniz şeklinde. Şimdi bu işlem için işletme defterinden gider işlemleri, gider girişine tıklıyorum. Gelen fişte tarih 01.03.2020 ve mutlaka belirtildiği gibi belge türünü devir olarak seçiyorum. Belge türü devir seçtikten sonra zaten kayıt alt türü dönem başı emtia olarak burada kendiliğinden seçili geliyor. Tutar kısmına tıklayarak 25.258 TL'yi yazıyorum. Dönem başı mal mevcudunda KDV olmadığı için KDV'yi kaldırıyorum ve sağ alt köşede kaydet tuşuna basarak fiş başarıyla kaydedildi uyarısını gördükten sonra kaydımı tamamlamış oluyorum.